Ağladık. Yaşamayı öğrendik. Doğumun ölümün başlaya, başladığı an olduğunu, aradaki bölümün ölümden çalınan zamanlar olduğunu öğrendik. Sevmeyi öğrendik. Sonra da güvenmeyi. Güvenin sevgiden daha kalıcı olduğunu öğrendik. İnsan tenini öğrendik. İnsan teninin altında bir ruh olduğunu, aslında o ruhun insan teninin üzerinde olduğunu öğrendik. Evreni öğrendik. Evreni aydınlatmanın yollarını öğrendik. Evreni aydınlatabilmek için önce çevreni aydınlatmak gerektiğini öğrendik. Ekmeği öğrendik. Barışı sağlamak için ekmeğin bolca üretilmesi gerektiğini, ekmeği hakça üleşmenin bolca üretmekten daha önemli olduğunu öğrendik.
E, Mudurnu ilçesine ve Tapu Sicil Müdürlüğü'ne verdiği hizmetlerden ötürü kendisine teşekkür ediyor. Bundan sonraki yaşamında ve hayatında başarılar, sağlık ve uzun ömürler diliyorum. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize afiyet olsun. Sağ olun.
Bak hele Gazi Bey ne zaman geliyorduk da Eylül müydü Ekim mi? Gazi Bey Eylül müydü Ekim mi? Mahir. Yere de Mahir.